Salih'ten Coşkun'a, Coşkun Akın. Coşkun gidiyor. Coşkun sol kanadı Ömer'e bıraktı. Ömer karşı karşıya kalabilir. Ömer, Ömer vurdu. Kaleci başarılı. Kaleye doğru bir şut dışarıya sekti. Coşkun yaralarda. Kaleye doğru şut. Savunmadan sekti bu top. İleriye doğru Sertaç bir kafa. Direkten döndü. İkinci pozisyon göğsüyle danımı karambol Mustafa. İnanılmaz. Pas düşüncesi geçmedi. Kaleci Arda uzaklaştırdı topu. Selim ara pasa Coşkun bıraktı ve top ağlarda gol. Çok akıllı düşündü. Frene. Ömer geçti. Rakiplerini azalttı. Ömer gidiyor. Ömer Tiryaki. Ömer, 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 kaleci Arda. Orta içe doğru bir kafa Salih'ten. İkinci pozisyon tekrardan ortada kalan top direkten geri geliyor. İnanılmaz bir an. bir sıfır ile iki sıfır arasında devreye gitmenin çok farkı var çünkü. Ömer Tiryaki topun başındaki isim. Ömer ortası Selim ve gol! Sertaç kafayla indirdi Burak'a doğru. Burak geldi Selim. Bu topu da kazanmayı başarıyor. Selim'den hakikaten nefis enfes ters bir top. Son anda Arda Can müthiş uzandı. Ömer, iki kişi var. Çıkartmadılar Ömer oradan. Tekrardan Ömer. Geçti rakibini. Ömer. Ömer'in şutu Arda. Bir türlü bunu yapamadılar. Yani oyunda tam kim nerede duracak, kim nasıl pas alacak, kim pası dağıtacak. Bu kimli soruların hepsi boşluklarla dolu. Bundan Salih, Coşkun Akın. Coşkun pası Selim ve gol. Ardacan hakikaten nefis enfes bir performansla taraflı tarafsız herkesin beğenisini kazanan kişi oluyor. Ama bunun dışında da K P M G takımı takım oyunuyla, oyun şablonuyla rakiplerine bu mücadele itibariyle gözdağı verirken yine aynı zamanda Salih Coşkun da savunmadaki performansıyla bu haftada doğru bir isim olduğunu, doğru bir kaptanın neler yapabileceğini bizlere bir kez daha göstermiş oldu. Ben Mustafa Nalbat, maçın anlatımında sizlere elimden geldiğince aksiyonları yaşatmaya çalıştım. Ekiplerim, ekip arkadaşlarım adına da sizlere çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta cumartesi günü Continental Business Cup heyecanının üçüncü haftasında İstanbul'da yine aynı yerde, aynı saat diliminde buluşmak üzere. Herkese iyi geceler, güzel bir hafta sizlerle olsun.